Böylesine bir figür Libya için son derece değerli bir figür. Böyle bir figürün hayatını kaybetmiş olmasının tabii e, Libya içindeki mevcut dengesiz dengenin daha e, farklı bir boyuta sürüklenmesi, daha derinleşmesi, daha kırılgan hale gelmesi gibi bir risk ürettiği gibi aynı zamanda dışarıdaki dış ülke, dışarıdaki ülkelerin ortaya koyacağı manipülasyonları da daha açık hale getiriyor. Bu açıdan önem taşıyor Libya hükümeti açısından ve Libya hükümetinin yapmış olduğu açıklamayı da ben aslında bu minvalde önemli buluyorum. Yani dediler ki en baştan bu bir kazadır. Niye? İşin ne kadar hassas olduğunu e, belki biz Türk kamuoyu olarak çok bilmeyebiliriz ama Libya halkı, Libya devleti, Libya'daki taraflar bu işin ne kadar hassas olduğunu son derece iyi biliyorlar ve bunun idrakindeler.
Abdullah Bey, şunu merak ediyorum. Ee, az önce e, Sayın Karakuş, sizden önceki e, konuğumuz, o şöyle bir e, şöyle bir fikrini paylaştı. Dedi ki nasıl Suriye Geçici Devlet Başkanı Şara'ya özel jet yollandıysa acaba dedi hani Libya'ya da bir benzeri e, yapılabilir miydi? Tek aklıma gelen senaryo bu dedi. Ne dersiniz bununla ilgili?
Yani şimdi tabii e, speküle edemem. E, yani Libya Genelkurmay Başkanı'na e, uçak tahsis edilmesi iyi midir? İyidir. E, iyi, iyi bir prestij aracı mıdır? Ama e, Türkiye'nin e, Libya Genelkurmay Başkanı seviyesinde uçak tahsis etmeye dair e, bir e, lüksü var mıdır? Bir angajmanı var mıdır? E, kabiliyeti var mıdır? Açıkçası bundan da çok emin değilim.
Bir de maliyeti, maliyeti var diyorsunuz.
Yani sonuçta yani hayır, yani sonuçta e, hani e, gönül ister ki bütün e, işbirliği yapmış olduğumuz ülkelerin e, işte üst düzey görevlilerinin e, işte bu tür e, kabiliyetler sağlayalım ve ilişkilerimizin per, gelişmesi anlamında, perçinleşmesi, perçinlenmesi anlamında katkı sağlasın. Ama e, bunun çeşitli şeyleri var. Yani hani çeşitli e, spekülatif tarafları var ve bir diğer tarafıyla da bahsettiğiniz gibi e, maliyeti var ve bu bir kabiliyet meselesi. Yani hani o Türkiye'de kamuoyu şöyle bir soru sorabilir. Yani siz e, Türkiye'deki e, kamu yetkilileri yetmedi, yurt dışındaki e, insanlara mı uçak tahsis ediyorsunuz gibi bir cümlede e, bir muhalefet cümlesiyle de karşı karşıya kalabilirsiniz açıkçası.
Peki son olarak şunu da sormak istiyorum. Biraz önce büyük resimden bahsettiniz ama şimdi bu olayı hem Doğu Akdeniz'de artan gerilimle hem enerji savaşları ve yeni bloklaşmalarla birlikte ve tabii yine sizin de bahsettiğiniz gibi son dönemlerde yaşanan belirsizliklerden, belirsizliklerle birlikte okuduğumuzda önümüzdeki döneme dair ne söylüyor bizi? Bize neler bekliyor bizi?
Şimdi bakın, e, ben tabii savaşlar sadece sahada verilmiyor. E, mücadeleler artık çok farklı alanlarda e, bir bütünleşik olarak e, kendisini göstermeye başladı. Bu aslında benim e, geliştirmeye çalıştığım bir teoriyle de ilgili. E, boğum teorisi veya düğüm teorisi veya bağ teorisi diyebilirsiniz. Yani mücadelelerin sibernetik yapısıyla ilgili bir yaklaşım. Şimdi bu açılardan bakıldığı zaman şu cümleyi kurmamızın doğru olduğunu düşünüyorum. Yani karar mekanizmalarını ve karar süreçlerini etkileme potansiyeli. Bu anlamda önemli bu kaza veya bir başka boyutu varsa o haliyle. Yani kaza değil de başka bir şeyse. Kaza haliyle de karar mekanizmalarının etkileme potansiyeli var. Ee, bu noktada tabii ben şöyle bir e, dikkat çekmeyi haddimi zorlayarak yerinde buluyorum. Yani e, artık karar mekanizmalarına hükmeden liderler e, hep beraber uçuş yapmamalılar. Ben açıkçası çıkartmış olduğum derslerden bir tanesi bu. E, bakın Libya Genelkurmay Başkanı ve dört tane yardımcısıyla beraber gitti. Şimdi kaza veya değil. O zaman e, bizim tarihimizde de bu tür şeyler var. Eşref Bitlis Paşa aklıma geliyor. E, sahadaki pek çok komutanımızın e, kaza kırımı uğraması e, veya e, teröristlerin e, işte güdümlü tank savar, güdümlü uçak savar roketiyle vurması sonucu hayatını kaybetmesi pek çok olay aklıma geliyor. Bu tür olayların sonuçları ağır oluyor. Yani bu jeopolitik bir mücadele içerisine girmişken ve jeopolitik bir fırtınanın tam ortasındayken, ya bakın dört tane savaştan bahsettim ben size. Ve bu savaşlar hepsi doğrudan veya dolaylı yoldan Türkiye'yi etkiliyor. Türkiye'nin karar mekanizmalarını etkiliyor. Ve bu savaşın Türkiye içerisinde bazı ayakları var. Yani Gazze Savaşı, İran'la İsrail, Amerika'nın e, dahil olduğu İran-İsrail Savaşı, Ukrayna Savaşı ve Kafkasya, Kafkas Savaşı, yani Karabağ Savaşı. Şimdi bütün bu olaylarda Türkiye Son derece önemli bir aktör. Ve tam bunların ortasındayız. Ve bizim pozisyonumuzdan, bizim coğrafyadaki varlığımızdan ve üretmeye çalıştığımız stratejik özerklik yaklaşımından birileri fazlasıyla rahatsız. Ve bu noktada Türkiye tam bir hamle yapmak üzereyken terör örgütünün elimizden alınması, elimizden kurtarılması ile ilgili sayısız entrikayla karşı karşıya kalıyoruz. Yani ne zamandan beri, aslında bugünden itibaren, bugünden beri değil, yeri gelmişken söylemek gerekiyor. iki bin on dokuzda Türkiye Barış Pınarı Harekatı'nı yapacaktı. Ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan bunun hedefini dört yüz otuz ikiye otuz olarak söylemişti. Ancak o andan ve o günden itibaren Türkiye özellikle Suriye ile ilgili korkunç bir baskıyla ve manipüle mekanizmalarıyla karşı karşıya kaldı. Ve oradaki denklem Halep ve Şam savaşlarıyla beraber çözülmesi gerekirken çözülmedi. İlginç bir şekilde çözülmedi. Yani sonuçta kurmuş olduğum cümle e, bir mücadele cümlesi, bir etik cümlesi değil. Neydi? Temelde Türkiye'nin sağlamış olduğu destekle birlikte İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri jeopolitik bir zafer kazandı Suriye'de. Bunun ben o gün de anlatmaya çalıştım ama hani e, pek anlaşılamadı demek istediklerim o gün. Bunun karşılığında Türkiye'nin kazanımı ne olacak? Bakın İsrail ve Amerika büyük bir zafer, jeopolitik zafer kazandılar. Ama Türkiye buradan hiçbir şey almadı. Türkiye, Türkiye diyor ki yumuşak bir dille bir şey söylüyor. Y P G P K K terör örgütü yapısal bütünlüğünü korumadan Şam'a entegre olmalı. Ama bu gerilimin temel noktası. Sen kendin hem jeopolitik bir zafer kazanıyorsun hem de sana jeopolitik zafer kazandırana en ufak bir pay vermiyorsun. Ve işleri çok daha ağır bir hale getiriyorsun. Türkiye'yi çok daha ağır bir jeopolitik riskle, varoluşsal bir riskle baş başa bırakıyorsun ve burada entrikalı, ikircikli bir oyun oynuyorsun. Ve bu entrikalı, ikircikli oyunun ayaklarını, ayak izlerini biz farklı şekillerde, farklı yerlerde alıyoruz. Şimdi böylesi bir noktada Türkiye'nin iradesini, karar verici iradesini kırmaya yönelik doğal veya rastlantısal veya güdümlü olaylar bence son derece önemlidir. Hani çok fazla cümle kurmamaya çalışıyorum burada ama ben açıkçası biraz önce programın başında bir bağ kurdum.
Libya üzerinden ama Suriye ile ilgili bir temel denklem var bu işin içerisinde. Benim gördüğüm temel okuma bu. Yapabildiğim temel okuma bu. Evet, kaza mı? Kaza. Ya değilse? Bakın biz hiç yani speküle etmiyoruz. Sadece bir e, analitik yaklaşım üretmeye çalışıyoruz. Kazaysa kaza olmalarının etkileri var. Nerede? Libya, Libya ile ilgili. Evet, ben sizi duyuyorum. Siz yoksa benim sesim kesildi mi?
Evet, evet. <laughs> Duyuyoruz. Tamam. Teşekkür ederiz. Şimdi tekrar e, bölgeye gideceğiz. E, sıcak bölgeye. Emre Sercanike bölgede. E, evet Emre, e, bölgede son durum nedir? Yeni bir gelişme var mı?
Evet, şu anda aslında az öncekinden çok farklı bir gelişme olduğunu söyleyemeyiz. Yani en azından resmi makamlar şu ana kadar bir bilgilendirme yapmadılar geçen zaman içerisinde, ancak bölgedeki arama çalışmalarının devam ettiğini, ilerideki ışıklandırmanın da bir hayli <clears throat> yoğunlaştığını ifade edebiliriz. Aslında saat yirmi on yedide Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan Trablus'a, Tripoli'ye havalanmak üzere kalkan Falcon elli uçağının irtibatının kesilmesi üzerine aradan geçen zaman içerisinde jandarma ekipleri bu noktada uçağın enkazına ulaşıyorlar. Tam olarak Haymana'nın yakınlarındaki, Haymana yerleşim yerinin yakınlarında.